Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Alves Kablo ile ilgili bundan yedi gün önce video çekmiştik. Hemen bakın burada göründüğü gibi yedi gün önce video çekmiştik. otuz bir yetmiş altıdan daralan kamamız olduğunu, potansiyelimizin yüksek olduğunu, yüzde yirmi kar verebileceğini söylemiştik. Yani bir potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. Şimdi bugün baktığımız arkadaşlar Alves Kablo zaten e, kaçtı oradaki fiyat marjımız? E, otuz bir yetmiş altıdan paylaşmıştık. otuz bir yetmiş altıdan sonra yani şuradan itibaren hemen şöyle bir tane ok alalım elimize. otuz bir yetmiş altıdan sonra şuradan şuradan vermişiz arkadaşlar. Verdikten sonra da biz bayağı bir güzel yolculuk yapmış. Ee, yüzde e, kaç oluyor burası? Şu anda yüzde ona yakın bir kar vermiş <coughs> olarak gözükmekte. Hissemizde güzel potansiyel var arkadaşlar. Da hala devamlılık sağlamasını ben bekliyorum. Bizim söylediğimizden bu yana verdiği kar marjı yüzde on beşi buldu arkadaşlar. yüzde on beşten geri döndü. Şimdi bu onay niteliğinde bir düşüş olduğunu düşünüyorum ben. Çok aşağı indirmeyecektir bunu. Ee, burada tutup yarın yine yeşil devam ettirmesini düşünüyorum. Ee, ilk hedefimiz olan otuz beş kırk sekizde videomuzda bahsetmiştik. Ee, şu anda ikinci olan e, gözüken yer arkadaşlar otuz sekiz liralar civarı. Ee, videomuzun kalanına devam etmeden önce verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, alım satımlarınızı kendi kararınızla yapın. Bunlar tamamen olasılık hesaplamasıdır. Grubumuza katılım sağlamak isterseniz e, arkadaşlar ekranımız, e, videomuzun altında e, link mevcut ya da profilimizde linki mevcut. Bu videoyu hem TikTok hem e, YouTube'a yükleyeceğim. İki kanalında, iki hesabında arkadaşlar e, profilinde link mevcut. Grubumuza katılım sağlayabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak gruba katılmak istiyorum şeklinde yazarsanız sizi gruplarımıza alım yaparız. Orada eğitimler veriyoruz. E, potansiyellerden bahsediyoruz. Siz de katılabilirsiniz. Şimdi Alves Kablo otuz beş kırk sekizi yarından sonra e, inşallah kırarsa kırmayı deneyeceğini düşünüyorum. Kırdığı takdirde otuz sekiz on dört arkadaşlar şu anda hedef bandımız olacaktır diye düşünüyorum. otuz sekiz on dört kırk bir liralar civarına doğru bir yolculuk başlatması muhtemel olacaktır. Daralan kamamızın ilk hedefi olan arkadaşlar hedef şu anda geldi. <coughs> Bundan sonrası artık e, tamamen onaydan sonraki süreç. Bu otuz üç liralara kadar geri çekilme yapıp oralardan yukarı doğru devam edebilir. E, canı isterse otuz iki buçuk liralara kadar geri çekilip oralardan devam edebilir. Alves Kablo da bu şekilde arkadaşlar şu anda. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum kısmına arkadaşlar merak ettiğiniz hisselerin ismini yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.